Sen benim Türk vatandaşıma gebersin diyemezsin ya. Sen kimsin? Gel bakayım benim Türk vatandaşıma geber diyorsun. Sen geber. Şerefsiz, git vatanını savun. Benim vatanımı bırak. Defol git. İstenmiyorsun. Bir kuruşum onlara nasip olmasın.
Dolar dolar yirmi altı T L'ye geçti. Vatandaş ne düşünüyor? Alım gücü nasıl vatandaşın?
Sen onu sorana kadar karnın nasıl doyuyor diye sorsana.
Nasıl doyuyor ablam?
Nasıl mı doyuyor? Bir dul aylığı alıyorum. Emeklere zam ettik diyorlar. Normal emeklilere zam ettiler ama dulları sildi attılar. Nerede bunun dulun aylığı?
Adalet mi bu abla?
Türkiye'de adalet mi var?
Adı var sadece.
Hiçbir şey yok. Türkiye'de hiçbir şey yok. Anca dışarıdan gelen köpeklerin karnını doyuruyorlar. Bizim bizim yerlilerimizi değil. Ben bir emekli aylığıyla geçim yapıyorum. Düşün benim bir de çocuğum olduğunu. Düşün benim bir evde bakıma ihtiyaç birisinin var olduğunu. Neyle olacak? Beş buçuk milyar. Nerede emeklilere zam ettin? Ha, ayakta duranlara vetti. Onlar alıyor. Gayet güzel alıyor. on beş milyar memurlara, yirmi iki milyar. Bir de dulları düşünseler, yetimleri düşünseler, fakirleri düşünseler ne kadar iyi olur.
Mazlumun yanındayız diyorlar.
Vallahi ben yanımda olduğunu görmedim oğlum. Ben görmedim. Dört sene oldu eşim kaybedeli. Daha benim kapımı bir Allah'ın kulu gelip de ne diyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun, ne yapıyorsun dediler mi? Yok. Demediler. Tane de dört ayda ben aylık bağlanamadım. Ne ki eşim öldü. Ee, aylığını yatırmışlar, çektim. Vay efendim sen devleti dolandırdın. Lan da yatırmayaydın o zaman, niye yatırdın? Sana sisteme düştü bu öldü. Öldü. Niye yatırdın o zaman? Yatırmayadın kardeşim. Beni niye zor duruma düşürdün dört ay?
Senin takip etmen gerekiyor diyorsun.
Tabii ki onun takip edin. Ben mi edeceğim onu? Tabii ki o edecek. Ben mi edeceğim?
Yok abla tabii ki.
Niye benim karşıma sen mahkemeyi sunuyorsun? Ya şunu sunuyorsun. Niye yatırmayadın, gözün kör müydü ben aylığımı? Ölmüş. Anında düşüyor çünkü. Anında öldüğüne sistem ölmüştür diye düşüyor. Niye yatırdın? on iki gün sonra yatırıldı. Niye yatırmayaydın? Ondan sonra beni karşına aldın. Beni perişan ettin. Hakkımı helal ediyor muyum? Etmiyorum.
Etmiyorum. Ben de bir Türkiye vatandaşıyım. Ben de Türkiye vatandaşıyım. altmış beş senedir beri bu bu Türkiye'nin şeyindeyim, toprağındayım. Ha, toprak için neyi dersin? Canımı veririm.
Eyvallah.
Kanımı veririm. Son anına kadar. Ha şimdi beni çağırsınlar. Harp olsun, herkesten önce koşarım.
Allah razı olsun abla.
Kalbim aça aça. Bu Türkiye bizim, toprak benim. Benim, benim. Onların değil, Suriyelilerin değil. Onlara bakamaz. Bana baksın, bana, bana. Ben varım. Beş buçuk bundan geçiniyorum.
Erdoğan dedi ki yedirip
Bana baksın, bana baksın.
sığınmacıları yedirip içirip giydirmeye devam edeceğiz dedi Erdoğan.
Hayrını görsün derim. Kendinde hayrını görsün, onların da hayrını görsün derim.
Görebilir mi hayrını?
Evet. Çok güzel şeyler yaptı. Yol yaptı, her şey yaptı. Allah razı olsun. Namkörlük yapmam. Sigorta hastanelerine özel ilaçlarımızı da gidip eczaneden alıyoruz, şunu ediyoruz. Ediyoruz. Çok güzel şeyler başar. Ama azıcık da beni bana bir dullara baksın, yetimlere baksın. Suriyelilere bakana kadar birazcık da bana baksın. Beş buçuk milyar. Ben şeye de sor gösterebilirim sana. Çıkartırım da. Suriyeliler gidiyor mutfağa. Ellerinde kart. Ödüyor. <laughs> Nereye? Bir de gebersin Türkler diyor. Nasıl diyor benim Türkiye'de bu lafı? Demek ki bizim Türkiye'mizde öyle bir delikanlı yoktur. Ona arar, sen gel bakayım benim Türk vatandaşıma geber diyorsun. Sen geber. Şerefsiz, git vatanını savun. Git vatanını savun. Benim vatanımı bırak. Defol git. İstenmiyorsun. Bir kuruşum onlara nasip olmasın. Bir kuruşum. Allah'tan korkmayayım. Allah'tan korkmayayım. Allah bana ceza vermesin. Hepsine bire bire düşerim. Hepsine. Gözümü kırpmadan. Defol git ya benim Türkiye'mde. Benim fakirlerim var. Benim fakirlerim yesin. Sen kimsin? Kim, kimsin? Bir de bana gülerek devlet bana kart verdi. Zıkkımın dibini ye, zehir ye. Haram olsun. O dünyada senden alacağım olacak benim, alacağım. Şu konuşmam var ya, şunu tuttun. Allah seni de karşıma çıkartacak, beni de karşıma çıkartacak. Onu bil. Sorgu soracak bana. Ben de hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum. Sen Suriyelilere benim hakkımı veriyorsan ben Suriyelilere hakkımı helal etmiyorum. Defolsun geçsinler. Defolsunlar. İstenmiyorum. Sen benim Türk vatandaşıma gebersin diyemezsin ya. Sen kimsin? Sen kaç paralık adamsın?
Kaç paralık adamsın ya? Sen vatanını sattın geldin Türkiye'ye. Defol git.
Vatan namustur de.
Vatan namustur, namus. Ben demin ne dedim sana? Bir harp olsun. altmış beş yaşındayım. Sonuna kadar, kanımın son damlasına kadar vatan için veririm. Vatan için veririm. Ben Sivaslıyım oğlum. Anladın mı? Kanımın son damlasına karşı. Onlar da savunsunlar. Ne işleri var burada köpeklerin? Ben iş adamı oldum. Kimin parasıyla iş adamı oldun lan? Kimin parasıyla? Türkiye'nin parasıyla adam oldun. Türk parasıyla, Türk insanların kazancıyla sen adam oldun. Bana başka lafı söyleyemezsin. O hakkı ben hiçbir Allah'ın kuluna vermiyorum. Hiçbir Allah'ın kulu vermiyorum. Ben hakkımı sonuna kadar da savunurum. Her şeyle de çıkarım. Demin yine üstüne basabilirim. Allah'tan korkmayayım. Birer birer gitsinler. İstemiyoruz.
Hemen, hemen şimdi şimdi.
İstemiyoruz ya. Benim vatanım var benim.
Biz şehitlerle aldık ya.
Benim fakirim var benim.
Söyle teyze, şehitlerle aldık.
Anladın mı? Benim benim fakirlerim var. Sen ona vereceksin bir buçuk milyarı e, A yüz bir BİM. Oradan alacak. He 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 he, devlet bana verdi. Zıkkım ye, zehir ye.
Haram olsun de. Onu ne, ben geldim yine.
Haydi buyur.
Abla e, <laughs> günaydın.
Hadi kolay gelsin Sivas'la.
Haydi hoşça kalın.
Do- dolar yirmi altı T L'ye geçti abla.
Tamam.
Onu soruyoruz tekrardan.
Kardeşim şimdi şöyle bir şey. E, sokağı dinliyorsunuz. Çok teşekkür ederim bir Türk vatandaşı olarak.
İyi ki varsın.
Gerçekten siz de iyi ki varsınız. Allah razı olsun hepinizden. Şunu söyleyeceğim. Ben şu anda e, Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ni acil göreve davet ediyorum. Lütfen seçim arifesinde avcılara geldiler. Şu anda İstanbul ilinden bahsediyoruz. İstanbul'dayız. Avcılar Meydanı'ndan sesleniyorum. Sayın Ümit Özdağ ve partisi Zafer Partisi'ne. Şu anda İstanbul'da en çok Esenyurt'ta ve Avcılar'da Suriyeli olduğunu söyledi. Kendisi profesör doktor akademisyen bir hocadır. Ona Allah rızası için diyorum. Ümit Özdağ, buradan sesleniyorum bir Türk vatandaşı olarak. Lütfen göreve gelin ve seçim arifesinde Avcılar Meydanı'nda geldiğinizde bizden oy istediğinizde taahhütleriniz vardı. O taahhütleri yerinize getirin ve lütfen devam edin o taahhütlerinize. Siz biliyorsunuz seçim arifesinde Türk milletine, Türk vatandaşını sandığa davet ettiniz ve birçok davet, e, taahhütleriniz vardı. Bunlardan biri Suriyeliler başta olmak üzere bütün yabancıları acil derhal şimdi Gönderiyoruz. Zafer Turizm'le demişti ve bize bir poşet vermişti. Bu poşet ne zaman dolacak demişti. Yabancı milletler buradan gittiğinde, Zafer Turizm'le gittiğinde ben o buradaydım, bu meydandaydım. Kendisiyle yüz yüze konuştum. Rica ediyorum. Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ ve partisi Zafer Partisi. Lütfen her gün televizyonlara çıkın, bu taahhütlerinizi dillendirin, gündemden düşmeyin. Çünkü bir tek çare şu anda ben Türk vatandaşı olarak Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'dan ümitliyim. Adı gibi ümit oldu bize. Bir vatandaş olarak, bir kadın olarak bizim burada can güvenliğimiz, mal güvenliğimiz yok.
Teşekkür.